Dostlar, Tuzla'dayız. Via Marine'in su altı dünyasındayız. Tema parkların içerisinde bulunan Timsah Park ve su altı dünyasının en dikkat çekici, en ilginç olan egzotik sualtı dünyası bölümüne beraber sizinle bir göz atalım. Bu şekilde uzun bir cam akvaryum var ve içerisinde birçok egzotik balık türü bulunuyor. Çeşitli, mesela kambur bir köpek balığı, net bir şekilde kamburu gözüküyor. Notre Dame'ın kamburu gibi hiçbir farkı yok. Tabii değişik bir duygu. Bakın üstten, yanlardan sürekli balıkların içerisinde sanki yüzüyormuş gibi bir izlenim elde ediyorsunuz. Tuzla'ya geldiğinizde mutlaka bu değişik ortamı gezin. Bir üst katında bunun Aslan Park var. Değişik kedigillerin, yırtıcı kedigillerin türlerini bebeklikten ergenliğe kadar, yetişkinliğe kadar görebilirsiniz. Sualtı dünyasında da birçok balık türü ve canlı türü çeşitleri var. Bakın mesela şu anda hemen büyük bir
Ahmet köpek Kocaman köpek balığı var.
köpek balığı geçiyor.
Baby shark. Bak, bak geliyor, geliyor.
Evet, şimdi buranın büyük köpek balıklarından bir tanesi şu anda kadrajımıza girdi.
Gel yandan bak, görürsün.
Yavaş yavaş aheste aheste dolaşıyor.
Patlayacak gibi. Ya bir gelsene oradan.
Evet,
Oradan değil, oradan gel buraya.
Böyle çocuklar tabii dokunuyor gibi değişik geliyor onlara.
O bak şunlara simsiyah. Ya köpek balığı. Aa üstte bakın, üstte köpek balığı. Kafanızı.
Üstte de geçiyor.
Bence çünkü bunun kilosuna bak. Şunun adı siyah siyah yüzgeçli köpek balığı.
Restoran bir şey yapmıyor mu?
Tam tersine gelirler.